Nişantaşı Üniversitesi öğretim üyesi Caner Bey karşımızda. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk.
Caner Bey, aslında dün cari denge rakamları açıklandı. Yılın Kasım ayında yaklaşık 4 milyar dolarlık bir açıkla karşılaştık. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu artışın büyük ölçüde altın dengesindeki yaklaşık 6,4 milyar dolarlık bozulmadan kaynaklandığını söyledi. Şimdi küresel bazda emtia fiyatlarındaki artış cari dengeyi nasıl etkileyebilir? Ve daha doğrusu şöyle de sormak istiyorum. Bu durum politika yapıcıların manevra alanlarını da nasıl etkiler? Bize anlatırsanız çok sevinirim.
Şöyle, yani evet, altının büyük bir etkisi var ama günün sonunda da böyle bir cari dengemiz var. Yani böyle bir açığımız var. Sadece hani altının yanında sermaye malları ithalatı da bunun etkileyicisi. Dolayısıyla hani burada şuna dikkat etmek lazım. Bu altın ithalatından ziyade net hata noksanda ciddi bir artış var. Yani burada 20 milyar dolarlık falan dikkat çekici bir fark var. Hani bu rakamın özellikle bu İran'la alakalı bir takım Amerika'nın yaptırımlar uygulamasının olası olduğu dönemlerde daha net altın ithalatıyla beraber dikkat edilmesi lazım. Biz en son çünkü 2010'lar zamanı yanlış hatırlamıyorsam Halkbank işte davalarıyla beraber İran'a yine o bölgeye uygulanan bazı yaptırımlardan ötürü buralardaki farkları ciddi anlamda takip etmemiz ve analiz etmemiz gerekiyordu o dönemlerde. Dolayısıyla emtia fiyatlarının ya tabii ki de burada etkisi var ama hani altının burada hani ne saikle ithal edildiği ve ne amaçla kullanıldığına bakmak lazım. Yani bir ticaretin karşılığı olarak mı bu ithalat yapılıyor yoksa tamamen rezerv kaynaklı ve değer koruma amaçlı, yatırım amaçlı mı yapılıyor? Bu talep buradan mı geliyor? Bunlara dikkat etmek lazım. Zaten hani merkez bankalarında ciddi anlamda rezervlerinde de altın biriktirme eğilimi hala devam ediyor. Bizim rezervlerimizdeki toparlanmanın da bir kısmı burada altından geliyor. Dolayısıyla hani altın cephesinden bakıldığı zaman bunları söyleyebiliriz ama genel itibariyle zaten bizim cari işlemler dengemiz hani ithalata bağımlı bir ihracatımız olduğu sürece ve buralarda da bu kadar yavaş bir dönüşüm sağladığımız sürece hani bu şekilde açık vermeye devam edecektir. Burada yani yine altından daha çok benim ilgimi çeken şeylerden birisi gayrimenkul, yurt dışındaki gayrimenkul yatırımı, rekor seviyelere ulaşması. Hani burada Kasım 2025 itibariyle 2,6 milyar doları geçmiş bir rakam var. Şimdi biz kaynak ihtiyacı da olan bir ülke olduğumuz için ve aslında ekonomimizin de büyüme kompozisyonuyla ilgili sürekli ekranlarda hani konuştuğumuz üzere hani buradaki bu kaynağın yurt dışına bu şekilde aktarılıyor olması ve böyle bir kaynağı kaybediyor olmamız ekonomik anlamda iyi bir şey değil. Yani burada tabii ki de hani yatırım amaçlı ve hani bunu tercih edenler tarafından tabii ki de bir kendi ekonomik faydalarını maksimize etme durumu var da hani ekonominin genel
Ekonominin geneline baktığımızda bir kayıba işaret ediyor diyordu Caner Özdurak.
Hani bu kadar.
Ancak sesinde bir sıkıntı yaşadık. Tekrar son cümlenizi rica edeyim eğer duyabiliyorsanız rahatlıkla.
Duyuyorum, en son nerede kaldım?
Yurt dışına paraların aktarılmasıyla birlikte ekonomik anlamdaki aslında kişisel olarak belki artıya geçiyorlar ama ekonomimize zarar veriyor mu noktasında sizden <laughs> dinleyelim.
Hı. Evet, en can alıcı yerde kesilmiş. Hani bu kaynağın bu şekilde yurt dışına aktarılıyor olmasının yanında hani içeride nerelere aktarabilirdik ve bunu içeride tutsaydık bu kaynak tahsisini nasıl yapabilirdik, nasıl daha verimli yapabilirdik? Hani bunları önceleyen yorumlar ve analizler yapmak cari işlemler dengesi ayrımında daha önemli bence.
Caner Hocam şunu da sormak istiyorum. TÜİK verilerine göre enflasyona baktığımız zaman yıllık %30,89'a kadar gerilediğini görebiliyoruz. Şimdi hala yüksek bir rakam ama gerilemeye bir dikkat çekerek de sormak istiyorum. Merkez Bankası'nın bir sonraki kararında bu rakamlar faiz indirim beklentisini destekler mi? Ne düşünürsünüz?
Hala faiz indirecek orada ciddi bir marjımız var. Çok yüksek bir faiz veriyoruz. Zaten hala carry'e bağlı bir politikamız var. Bunun dışında da hani bunu çok da destekleyen bir politikamız yok zaten. Dolayısıyla burada Merkez Bankası'nın bence yine bir 150 baz puan civarı indirim imkanı var. Asıl ama Ocak ayı enflasyonunu gördükten sonra ve Şubat'ı gördükten sonra muhtemelen oralarda işte 8 toplantının zaten birisi geçmiş olacak. Orada kaç tane daha indirim olacağına dair daha öngörülü olabilir. Ben bir iki toplantıda pas geçmesi gerekebileceğini düşünüyorum Mart ayından sonra ve Haziran'dan önce. Çünkü muhtemelen Haziran'dan sonra biraz daha gevşek bir politika oralarda izlenmeye başlayacak yavaş yavaş 2027'yi de düşünerek. O nedenle hani burada bir indirirse biraz daha eli rahat olabilir hani ileriye dönük. Çünkü pas geçmesi gereken noktalara gelinecek diye düşünüyorum ben bir noktada. Bir de şöyle bir durum var. Eğer burada bir faiz indirimi olmazsa burada Ocak ayında çok ciddi, hani beklenenin çok ciddi üzerinde bir artış ve enflasyonla ilgili ileriye dönük hani ciddi bir risk olduğuna dair bir şeyler söylemesi lazım Merkez Bankası'nın. Çünkü hani verileri bizden çok daha kapsamlı ve önden görebiliyor. Hani böyle bir beklenti de ileriye dönük enflasyonun hani zaten çok da böyle antat kalınmış bütün toplum tarafından hani anlaşılmış bir durumda yok. Yani hane halkı başka bir tarafta, reel sektör başka bir tarafta, işte piyasa başka bir tarafta beklentilerini set ediyor. Bunların tek benzer yanı aynı aradaki yakınsamamayı koruyarak aşağı yönlü revize olmaları. Ama beklentiler aynı yerlerde değil. Dolayısıyla özellikle hane halkının beklentisi çok hızlı bozulabildiği için böyle dönemlerde hani ciddi bir risk görmediği noktada ben indirim patikasına bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum.
Caner Hocam, bir de tabii ki şuna dikkat çekmek istiyorum. Borsa İstanbul'a baktığımızda yılbaşından beri performansını oldukça arttırmış durumda. Bu günde, yeni günde de karşımıza yine rekorlarla dolu bir tablo çıktı. 12.440 puanla yeni zirveyi gördü. Şimdi baktığımız zaman bu yükselişte makroekonomik veriler mi yoksa dış piyasalardaki risk iştahı mı daha belirleyici sizce? Ve bundan sonra nasıl bir tablo beklersiniz? Bu yılbaşındaki yükseliş trendi devam eder mi?
Yani buradaki asıl belirleyici Aselsan. Aselsansız baktığımız zaman borsaya biraz daha farklı bir resim görüyoruz. Tabii bununla beraber faiz indirimi beklentilerinin olması, enflasyonla ilgili beklentilerin en yüksek 25, en iyimser piyasa tahminlerinde 20-21'ler seviyesine gelmiş olması ileriye dönük hani borsa tarafında öyle ufak ufak hareketler getiriyor. Dışarıda zaten hani Fed'in de faizleri belli bir seviyede tutması, bizim içeride faizi hani belli bir seviyenin altına getirmeyip orada bir dolara karşı da bir tekrar talep yaratmamamız. Burada baktığınız zaman hani borsayı aslında mevduatın üzerinde veya para piyasası fonlarının üzerinde bir getiri arayanlar için hani selektif işte bankalar, Aselsan, savunma tarafı içeride veya dışarıda, yani dışarıda da çünkü savunma sanayi tarafında özellikle işte enerji tarafında ayrışmalar ve artışlar var. Teknoloji tarafında bizim özellikle yurt dışında gördüğümüz bu Magnificent Seven dışında da teknoloji şirketlerinde artışlar ve hani Nasdaq'ın ortalamalarının üzerinde artışlar gösteren tarafta yatırımlar var. Dolayısıyla biz Borsa İstanbul'a baktığımız zaman burada yani birkaç tane çok pozitif ayrışan şirket dışında bunun genele yayılırmış gibi yapıp çok da yayılamadığı bir durum görüyoruz. Bu da aslında makroekonomik stratejimizin biraz da hani piyasadaki varlıklarla uyuşmamasından kaynaklanıyor. Yani sanayiyle ilgili bu kadar geri plana attığımız tercihlerin olduğu, sanayi tarafında işte finansman problemlerinden ötürü veya finansman ulaşımla ilgili yarattığımız ciddi finansman yükünden dolayı hani biraz da böyle havacılık tarafında da beklentiler biraz geriden takip edince dışarıya savunma sanayi dışarıya çıkardığımız zaman hani çok da aslında böyle gördüğümüze yakın bir resim yokmuş gibi kalıyor ortaya.
Caner Hocam, son olarak bir de yurt dışına bakmak istiyorum. Çok fazla vaktimiz yok ama o beklentilerin altına gelen enflasyon verileri ve Fed'e yönelik cezai soruşturmanın ardından altın fiyatlarında ve gümüşte önümüzdeki dönemde nasıl bir seyir oluşturmasını bekliyorsunuz? Çünkü rekorlara doymayan bir tablo vardı özellikle gümüş tarafında. Ne beklersiniz ama çok vaktim yok dediğim gibi.
Hı hı. Şimdi beklentilerin altında gibi de ama detaylara baktığınız zaman değil. Yani özellikle burada reaksiyon ve barınma hizmetlerine bakıldığında ve gıdadaki yapışkanlığa bakıldığında Amerika'nın enflasyon datası o kadar iyi gelmedi. Dolayısıyla burada dolar biraz güçlü seyrediyor. Enflasyonun yapışkanlığından ve faiz indirimleriyle ilgili beklentilerin gerisinde faiz indirimi olabilmesinden ötürü. Bu da ilk etapta biraz altına olumsuz yansıdı ons bazında baktığımızda ama hala jeopolitik risklerden ötürü 2000'li seviyeler buralarda Zikredilen rakamlar arasında.
Gümüş tarafında beklentiniz ne yönde olur peki? Çünkü o da...
Gümüş tabii hani gümüşün bir tarafı altını takip ediyor ama diğer tarafı da savunma sanayi tarafındaki işte Çin'deki güneş panelleri vesaire gibi gümüşün çok fazla kullanıldığı sektörlerdeki talepten ötürü geliyor.
Evet.
Dolayısıyla hani altın kadar fiktif hareketler yapmayıp burada sanayi tarafındaki şey kuvvetli kaldığı noktada gümüş yukarı doğru gidecektir. Altın gümüşten sonra zaten bakırı takip ediyoruz şu anda. Üçüncü bir emtia olarak.
Evet, o bakırı ve platini ayrı zamanda konuşmak lazım. Doçent Doktor Caner Özdurak, çok teşekkür ederiz değerli katkılarınız için.
Teşekkür ederim.
Evet, e-Cafe.